İstanbul AFAD gönüllüleri olarak gerek deprem zamanında gerek sel felaketinde ülkemizin her yerine yardımcı oluyoruz. Bize gelen çağrıda İskenderun'da yaşanan sel felaketinde yardıma ihtiyaç var dedi ve gönüllü arkadaşlarım, Allah razı olsun hepsinden, elinden gelenin hepsini yaparak bölgeye intikal ettik acil seviyede geldik. Buradaki vatandaşlarımızın yaralarını sarıp insanlara bir nebze de olsa iyiliğimiz dokunması dileğiyle geldik. Biz AFAD gönüllüleri olarak bu işe gönül verdik. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Gerek Türkiye'nin 81 ilinde her yerde görev almak için hazırız. Kendi işini yapan arkadaşlarımız da var. Özel sektörlerde çalışan arkadaşlarımız da var. Bizlere İstanbul AFAD'dan koordine geldiğinde bölgeye intikal edebilecek arkadaşlarınız var mı dendiğinde bizler de arkadaşlarımız da kendi inisiyatiflerini alarak gerek şeflerinden, gerek kurumlarından, gerek kendi dükkanlarından işlerini bırakarak bir an önce bölgeye geldik ve insanlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Gönüllü olarak geldik, çağrı aldık, bir sel felaketi denildi. İstanbul'dan düşünmeden çıktık geldik. Sonuç itibariyle bu işe gönül verdik. Gönüllüyüz. Elbette her türlü işimizi gücümüzü bırakıp koşmaya da hazırız. Ben kendim özel sektörde çalışıyorum. Firmama gerekeni bildirdim. Anında yola çıktık. Çağrıya intikal etmemiz zaten çok fazla sürmedi. Yani sonuç itibariyle buradaki insanların yaralarına melhem olmak. Üst üste yaşanılan felaketler vardı. Bu felaketlerde eğer Türkiye olarak birlik olup üstesinden gelemezsek ne şekilde geleceğiz zaten? Ama ülke deprem ülkesi, felaket ülkesi. Daha fazla gönüllüye her yerde ihtiyaç var. Geldiğimizden beri dükkanlar su basmıştı. Dükkanlarda tahliye çalışmalarında yardımcı olmaya çalıştık. Halk tarafından yardım edebileceğimiz her konuda, yani boyumuzu aşmayan konuda yardımcı olmaya çalıştık. İnsanların tepkileri çok güzel. Her yerde zaten teşekkür ediyorlar. Yani şu andaki felakette su boşaltımı, dükkan temizlikleri, içerisindeki eşya tahliyesi, kimi evlerden vatandaşlar yardım istedi, eşya çıkartma, onun dışında sularını yine çekme, sonuç itibariyle sel felaketi. Gücümüzün yettiği her şeye.
6 Şubat depreminde de buradaydım yaklaşık 11 gün. İstanbul'a AFAD'dan İskenderun'da sel felaketi olduğu bildirilmesi üzerine hızlı bir şekilde toparlanarak vatandaşlarımızın yaralarını sarmak, sel felaketine bir nebze yardımcı olmak için İstanbul AFAD olarak burada bulunmaktayız. Geldiğimiz günden itibaren tahliye, Dükkanları ve konutlardaki eşyaların çıkartılması, su baskınları olan yerleri suların tahliye gibi alanlarda görev aldık.
Öncelikle hepimize İskenderun'a geçmiş olsun. Çok büyük bir felaket yaşadık. Denizde oluşan fırtınanın etkisiyle taşan deniz altyapının da çalışmaması nedeniyle iş yerleri başta olmak üzere evlerimize, nispi olarak konutlarımıza büyük hasarlar verdi. Devletimiz ilk gün ilk saatten itibaren İskenderun'da görevinin başındaydı. Sayın Valimiz selin, taşkının ilk saatlerinden itibaren buradaydı. Ben buradaydım. Gece 2.30'dan itibaren Sayın AFAD Başkanımız Vali Okay Memiş kalktı geldi. AFAD koordinasyonunda 20 farklı kurumdan 1480 görevli arkadaşımız, 300'den fazla AFAD gönüllümüz, farklı belediyelerden, büyük şehirlerden, ilçe belediyelerinden, kamu kurum kuruluşlarından 335 iş makinamız taşkının etkilerinin bertaraf edilmesi, İskenderun'un yaralarının sarılması için çaba gösteriyor, faaliyette bulunuyor. Kızılay toplamda günde 8.000 öğün yemek çıkarıyor. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin pompaları vasıtasıyla saatte 4000 ton su tahliye edilmeye çalışılıyor. Arkamda gördüğünüz kardeşlerimize, AFAD gönüllülerimize ayrı bir parantez açmak lazım. Bu insanlar Türkiye genelinde AFAD'ın koordinasyonunda gönüllülük esasında yaptıkları müracaatlar çerçevesinde AFAD'ın akredite ettiği 30 bin insandan sadece 300'ü. Türkiye'nin 11 farklı vilayetinden ekipler olarak kalktılar, geldiler ve felaketin ilk gününden itibaren gerek iş yerlerinin temizliği, gerek cadde ve sokakların temizliği ve gerekse iş yerlerinin yeniden ayağa kaldırılması için yapılacak çalışmalarda var güçleriyle çalıştılar, çalışmaya devam ediyorlar. Sizler vasıtasıyla onlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Onları organize eden bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sel felaketinde yaşamış olduğumuz mağduriyeti gidermek için tüm ekipler, ben özellikle başta AFAD'ımız olmak üzere buraya gelen diğer illerdeki belediye araçlarının hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
AFAD gönüllülerine teşekkür ediyorum. Konya'mıza, Kayseri'mize, Kilis'imize, Karaman'ımıza, ismini sayamadığım tüm belediyelerimize bize bir yoğun bir şekilde geldiler, yardım ediyorlar AFAD gönüllülerimiz. Şu an hemen hemen selden mağdur gören iş yerlerimiz olsun, evlerimiz olsun büyük bir çoğunluğunun su çekilme işlemleri bitti veya bitmek üzere. İş yerlerimiz tekrar hemen hemen faaliyete tamam olmasa bile tamamı yakını faaliyetlerine geçmiş durumda. Sanıyorum birkaç gün içerisinde inşallah etraftaki tüm temizliklerimizi de yaparak selin felaketini atlatıp tekrar eski günlerimize gelmek için gayret göstereceğiz.